Komiserim.
Biz sana Ayla'nın nasıl öldürüldüğünü hiç anlatmadık değil mi? İyi. Bak bakalım. Çok merak ediyorum. Bunlara bakarken ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun?
Böyle bir ölümü kimse hak etmez. Dememi bekliyorsunuz herhalde.
Yok. Ben daha çok Ayla'nın Levent'le ilgili verdiği dosyayı merak ediyorum.
Kocam hakkında bilmen gereken her şey burada. Ne yer, ne içer, ne sever, hepsi.
Hangi kısmını?
Ayla'nın Levent'ten neden boşanmak istediği kısmını.
O mevzu ortalığı çok karıştırır Zeynep Hanım.
Güzel. Karışsın. Biraz karışıklık iyidir. Dinliyorum ben, sen anlat.
Üç ay önceydi. İşe ilk girdiğimde Tuğçe diye bir kız vardı. Stajyer hemşire.
Tuğçe Demirkol.
Saf bir kızdı Tuğçe. Yani öyle gösteriyordu diyelim.
Aileye baktım ama inşallah çıkmamıştır.
Ayla Hanım çıktı maalesef.
Aa, sürpriz kaldı desene.
Levent abi?
Tuğçe? Çıkmadın mı sen daha?
Yok ya, iş güç bitmedi.
Hmm. Ben de aileye baktım ama.
O bugün biraz erken çıktı.
Öyleymiş, öyleymiş.
Yani sen ilk vaka değilsin.
Levent aç gözlü adamın tekiydi. Sayısını ne siz sorun ne ben söyleyeyim.
Sonra?
Ayla ablamla konuştuk da e, akşam yemeğini dışarıda yiyelim dedik. Sen de katılsana bize, değişiklik olur. Ha?
Bilmem ki.
Hadi. Kırma beni.
Yani sen tüm bunları bile bile kabul ettin öyle mi?
Kıskandım mı diye merak ediyorsunuzdur şimdi.
Yok. Hiç merak etmiyorum. Açıkçası seni anlamaya bile çalışmıyorum. Umurumda da değil.
Bir tek o umrunuzda değil mi? Bir tek Tuğçe'ye ne olduğunu merak ediyorsunuz deli gibi.
Tuğçe Demirkol.
Evet.
Polis. İçeri geçelim.
Duydum. Çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin.
Ayla Hanım, eşi Levent Bey'le senin hakkında...
Yok, yalan.
Aa, dur ya, bir şey demedim daha.
Ben biliyorum ne söyleyeceğinizi.
Heh. İşte ben de tam senin neler söyleyeceğini merak ediyorum şu an. Bu fotoğrafa iyi bak. Şimdi katil dışarıda elini kolunu sallaya sallaya gezerken biz burada susup oturacak mıyız ha?
Ne anlatmamı istiyorsunuz?
Ne olduysa. Levent'le ilgili ne biliyorsun?
Ne diyebilirim ki? Mahvetti bütün hayatım.
Ee Tuğçe'cim, ne yaptın, alışabildin mi?
Alıştım çok şükür.
İyi. Bak ne diyeceğim. Kaçta çıkıyorsun burada?
Yarım saate kadar çıkacağım.
Ayla ablanla konuştuk da e, beraber bir yemek yiyelim dedik dışarıda. Bize katılmak ister misin? Hem senin için de değişiklik olur.
Bilmem ki.
Ya evdekilere haber ver. Yemekten sonra seni eve bırakırız zaten. Hı?
Ayla ablanın kocasıydı sonuçta. Güvendim ben de.
Ama
Niyeti başkaymış.
Ya saat de epey geç oldu. Ayla abla nerede kaldı acaba?
Ayla. Ayla gelir birazdan. Sen onu bırak da ne yemek istiyorsun onu söyle. Buranın bütün yemekleri çok güzeldir.
Ben pek anlamam. Yani siz bilirsiniz. Siz seçseniz.
İşi ehline bırakıyorum diyorsun öyle mi? Güzel.
O an kalkmalıydım o masadan biliyorum. Anlamalıydım.
O zaman yeni işine.
Ya ben içmesem.
Aa, olur mu hiç öyle? kırk yılda bir dışarıya çıkmışız, kutlama yapıyoruz. Şu muhteşem yemeğin, şu muhteşem manzaranın bir tadını çıkaralım değil mi?
Tamam da şimdi Ayla abla gelmeden daha...
Ayla, e, Ayla sen lavabodayken beni aradı. İşi çıkmış, gelemeyecek. Ama siz keyfinize bakın dedi. Hatta Tuğçe'yi de benim için çok iyi ağırla dedi. O yüzden yeni işine.
Hay Allah. İnandım. Ayla abla bana o kadar yardımcı olmuştu ki ben onun kocasının böyle bir şey yapacağını düşünmedim. Kocasıydı ya. Kocası. Burası bizim yol değil.
Merak etme. Kestirme bir yol biliyorum. Tuğçe, sen iyi misin? <laughs> Tamam tamam, nefes al, nefes al birazcık.
Levent abi.
İyisin değil mi? Hı? Şurada biraz kalmış geldi. İyi olacaksın. Dur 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 dur. Burada kalmış. Ama geçecek.
İyiyim ben.
Tuğçe! Tuğçe! Bak.
Bırakmadı bir türlü.
Polise gitmemişsin.
Korktum. Çok korktum.
Tuğçe, bak. Kimseye tek kelime laf etmeyeceksin, anladın mı? Hoş. Etsen de kim inanır ki sana? Senin sözüne karşı benim sözüm. Öyle güzel bir hayat yaşatacağım ki sana. Bu gece olanların hiçbirini hatırlamayacaksın. Hem o beş parasız herifle evleneceksin de ne geçecek eline? Ha? Sürünmek mi istiyorsun? Anneni düşün. Hasta kadın. O sefaletin içinde daha ne kadar yaşar sanıyorsun? Ha? Bir düşün.
Sustun sen de.
Başka ne yapabilirdim ki? Kim inanacaktı bana? Bir tarafta ünlü iş adamı Levent Ekinci, diğer tarafta ben. Baksana bana. Halimize bak. Demediğini bırakmazdı. İftira derdi, para istiyor derdi. Avukat ordusunu salardı üstüme. Korktum. Hem gecenin o saatinde evli bir adamın arabasında ne işin vardı değil mi? Kim inanacaktı? Ne işin var diye sormayacaklar mıydı? Görmüyor muyuz neler oluyor, nelerin üstü örtülüyor?
Sana para mı verdi? Bu olanlardan Ayla'nın haberi var mıydı?
Öğrenmiş bir şekilde. Çok ısrar etti anlatmam için. Harun, erkek arkadaşım. İkisi birlikte çok üstüme geldiler. Ama yapamadım, konuşamadım.
Ama senin susmanın tek sebebi bu korku değil, değil mi?
Annem kanser hastası. Bizim böyle bir gücümüz yok. Hayat bazen çok da seçenek sunmuyor değil mi insana?
Ayla'nın öldürüldüğü gece Levent seninle beraber olduğunu söyledi. Teyit etmişsin, doğru mu?